Evet, 4. sınıf Türkçe kitabımızın 20. sayfası Asımın Nesli Kitap Dostudur adlı parçamızın birinci etkinliği arkadaşlar. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip tahminlerinizin doğruluğunu sözlükten kontrol edin ve birer cümlede kullanınız diyor. Peki kelimelerimiz ne birinci etkinlikte? Egzersiz, cehalet, kalkınma, vefa, hakikat. Evet, 5 tane kelimemiz var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Egzersiz neymiş? Sağlık için hareket etmek, tahminim bu anlamı spor yapmak. Cümle içerisinde aralıksız her gün egzersiz yaparım. Cehalet, tahminim bir şeyi bilmemek. Anlamı bilgisizlik. Cümle, cehalet olmaması için eğitim olmalıdır. Kalkınma, şunu tahmin ettik. Durumu düzeltme, aşamalı bir biçimde gelişme, ilerleme işi. Kalkınma anlamı ise iyileşme. Sözlük anlamı yani. Cümle Osmanlı savaş zamanında kalkınmaya yönelik planlar yaptı. Vefa. Neymiş bakalım vefa? Tahminim iyiliği karşılıksız bırakmamak, anlamı ise sevgiyi sürdürme. Cümle Ceren çok vefalı bir insandır. Hakikat. Tahminim doğru olan, anlamı gerçek olan. Cümlem hakikati söyleyince kabul etti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 tane kelimeyi tahmin ederek sözlük anlamlarını yazdık. Birer cümlede kullandık. Şimdi ikinci etkinliğe geçiyorum ben sevgili gençler. Evet, ikinci etkinlik soruları metne göre cevaplayınız. Evet, Asımın Nesli Kitap Dostudur adlı parçaya göre 3 tane soru verilmiş. Bu 3 soruyu bu parçaya göre cevaplamanız isteniyor sevgili arkadaşlar. Birinci soru, beynin gıdası nedir? Kitaba göre tabii ki, parçaya göre okumakmış. İkinci soru, okumanın amacı nedir? Evet, parçaya göre tabii ki beynin olaylara farklı açılardan bakmasını sağlamak ve düşünceye sevk etmektir. Peki üçüncü soru, roman, hikaye, şiir, tiyatro gibi sanat metinlerinin öğretici metinlerden farkı nedir diyor. Cevap, her metnin bir anlamı vardır. Her tür metinler bu tür metinler kelimelerin gerçekten uzak yani mecazi anlamlarda kullanırlar. Gördüğünüz gibi ikinci etkinliğimizde de bu şekilde. Bir sonraki sayfayı hazırlıyorum. Bitirip koşarak gelin.